Yollar açık, kar yok. Ancak toplu taşımada. Megakente yakışmayan görüntülere bir yenisi daha eklendi.
Yaklaşık kırk beş dakikadır insanlar bakın minibüs bekliyorlar. Ancak inanın tam kırk beş dakikadır ne minibüs var ne otobüs var.
İstanbul'u etkisi altına alan Aybar kar fırtınası sürüyor. Ancak bu kez kardan çok toplu ulaşım araçları gündeme damga vurdu. Gün boyu insanları toplu taşımaya çağıran yetkililer kar sınavını bir şekilde geçse de toplu taşımada resmen sınıfta kaldı.
Evet, şu anda bulunduğumuz nokta Beylikdüzü Yakuplu yolu üzeri. Aslında e, burada her bu saatlerde çok sıklıkla araç geçiyor.
Duraklarda saatlerce beklemek zorunda kalan isimlerden biri de muhabirimiz Adnan Sular'dı.
E, şu an saat dokuz otuz civarında. Yani sekizden beri ben burada bekliyorum. Hiçbir minibüs yok, hiçbir otobüs yok. Taksilerde maalesef durmuyorlar. Duranlar da arkaya dört kişi almıyorlarmış. Çok enteresan bir durum.
Kendisiyle birlikte durakta bekleyen onlarca insanın derdine çare arayan muhabirimiz çareyi saatler sonra gelen otobüse binmekte buldu.
Çalışma ekiplerinin yolu buzlayıp şey yapması gerekiyor. Yani böyle olmaz yani.
Bazı bölgelerde sefer sayıları azaltılırken kimi bölgelerde ise hemen hemen hiç sefer yapılmadı. Yaklaşık iki saat durakta bekleyen vatandaşlar son otobüse binerek evlerine ulaşabildi. Karın bastırmasıyla otobüs de ilerlemekte güçlük çekti.
Yakup'tan hiç geçmiyor bu. Bu kaymakamlığın oradan.
Ya.
Minibüsçülerin de kontak kapatmasıyla İstanbullular yollarda mahsur kaldı. Hal böyle olunca gazeteci Adnan Sular yaşanan duruma adeta isyan etti.
Bakın burası Haramidere Sanayi. İnsanlar evlerinden, işlerinden çıktılar, evlerine gitmek istiyorlar. Ancak görüyoruz ki e, hiçbir taksi yok. Daha doğrusu hiçbir minibüs yok, hiçbir otobüs yok. Buradaki duraktaki insanlarla da konuştuk. Maalesef ve maalesef taksilerde durmuyor. Duran taksilerde çok etik davranmaya başlamışlar. Arkada dört kişi almıyorlarmış. Yani kusura bakmasınlar. Biz mini, e, taksicilerin e, araçlarını taksi gibi değil de daha çok minibüs gibi servis çektiklerini çok iyi biliyoruz. Kimse kusura bakmasın. Bakın insanlar burada perişan.
Durakta bekleyen bir genç de yaşanan sorunlara dikkat çekti, yetkilileri göreve çağırdı.
Nereye gideceksiniz?
Ee, Yakuplu.
Yakup diye. Ne zamandan beri bekliyorsunuz?
Yarım saattir.
Peki size gelir mi bu saatten sonra?
Yok, gelmez.